Evet değerli arkadaşlar, beşinci ön dersimizi yapacağız. beşinci ön dersimiz. Bu dersimizde de neler yapacağız? Cümle çevirileri yapacağız. Cümlelerimizi çevirirken içlerinde de bazı boşluklarımız olacak. Onları da beraber tamamlayacağız. Hemen birinci cümlemize bir bakalım. Şimdi cümleleri çevirirken yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesinin ana fiili bulmak olduğunu ben size söylemiştim. Ana fiili bulmak, cümlenin işte ana fiilini bul. Sol tarafı özne, sağ tarafı nesne şeklinde ne yapabiliyoruz bu şekilde? İlerleyebiliyoruz kolaylıkla. Bu bize ciddi manada ne sağlıyor? Fayda sağlıyor. Hemen bakalım, bu cümlemizde ana fiil zor olduğunda zaten ben size soruyorum ama burada ana fiilimiz çok basit, have begun olmuş. Hemen başta gelmiş, bir sıkıntımız o yüzden yok. Baktım, doktorlar have begun, başladılar. Neye? Bir klinik deneye başladılar. Deneye. Ne için başlamışlar bu deneye? Test etmek için başlamışlar. Neyi test etmek için başlamışlar? Chilling patients' bodies down to ten to fifteen degrees bilmem ne, their normal temperature of bilmem ne diye devam ediyor. Şimdi bu ifademizden anlayacağımız e, üzere hemen ben bir soru sorayım. Aslında hani tam anlamadık cümleyi ama sizler yapmışsınızdır diye soruyorum ben burayı. Whether mi yaptık? Hemen de buradan yollayayım poll'umu. Whether mi yaptık yoksa what mı yaptık? What'sa eğer ki A'yı seçiyoruz. Whether'sa B'yi seçiyoruz. Çok hızlı bir şekilde seçelim. Whether mı what mı yaptık? What mı whether mı yaptık? Ne yaptık acaba? Bakıyorum. Evet. Ee, gayet de güzel. Whether yapmışız. Şöyle ki what olabilmesi için what olabilmesi için e, ne olması gerekiyordu? Dikkat! Nesne konumundaki ya da özne konumundaki ifadenin eksik olması gerekiyordu what olabilmesi için. Karşı cümlemde çünkü what neyi arıyor? Ya özneyi ya nesneyi arıyor. Bunlardan bir tanesinin eksik olması lazım. Burada böyle bir durum var mı? Yok. Whether ne anlama gelecek? Isınmadığı anlamına gelecek. Bakalım. Chill, soğutmak demek. Chilling patients' bodies. Hastaların vücutlarını down to ten to fifteen Celsius. on ila on beş dereceye kadar aşağı hastaların vücutlarını soğutmak. Their normal temperature thirty-seven degrees. Normaldeki otuz yedi santigrat derecelik bilmem ne diyeceğiz. Şimdi burada of mu dedik, yine hemen bir poll'umu atayım. Ofçular A'yı seçsinler, from'cular B'yi seçsinler. Acaba ne seçtik? Bakalım. Onların normal temperature'larından diyeceğiz tabii ki. Bravo. Ne yapmışız? Genel anlamıyla from'u seçmişiz. Onların normal otuz yedi santigrat derecelik temperature'larından on ila on beş Celsius degrees'lere kadar aşağılara hastaların vücutlarını soğutmak. Nasıl soğutacağız? Bir prosedür dedik. Burada çok boşluğumuz olmuş. Yine ben size aktif tutayım diye. To use mi, using mi burada? To use mi, using mi? Kullanmak için mi diyeceğiz? Yoksa kullanan ya da kullanarak mı diyeceğiz? Tabii ki sizlerin de şu anda seçtiği gibi kullanarak diyeceğiz burada. Ne? A procedure called suspended animation.
Suspended animation adında bir prosedürü kullanarak. Hmm, suspended animation adında bir prosedür varmış. Bu böyle addaki bir prosedürü kullanarak otuz yedi dereceden on ila on beş dereceye hastaların vücutlarını soğutmak can give surgeons, cerrahlara verebilir. Ne verebilir? Zaman verebilir. Ne için? To intervene in, müdahale etmek için. Nereye müdahale edecek? Ölümcül travmalara müdahale edecek. Ölümcül travmalara müdahale edecek. Burada da bir cümle zarfı sorumuz gelmiş. Otherwise mi yoksa therefore mu? Bu biraz daha açıkçası zor olmuş diyebilirim. Bu biraz daha zor olmuş. Arada girmiş. Otherwise aksi takdirde, therefore ise bu yüzden anlamına geliyor. Burada da gayet de güzel seçmişiz. Birçoğumuz otherwise'dan şansını kullanmış. Gayet de güzel olmuş. Otherwise evet, burada sıkıntısız bir şekilde doğru cevabım oluyor. Şöyle, otherwise fatal traumas, aksi takdirde ölümcül travmalar olacak yerlere müdahale etmeleri için cerrahlara zaman verip vermeyeceğini test etmek için klinik bir araştırma, klinik bir deneye başladılar şeklinde ifademi ne yapıyorum? Çeviriyorum dostlar. Şimdi bu ifademde bazı gramer noktaları var. Hemen bunlara girelim. Buraya girdikten sonra baktım bir sorun var. Begin'den sonra to olmaz mı diyor. Nerede diyor? To olmaz. Yok, to olmaz diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yanlış. Begin'den sonra to olmaz diye bir şey yok. Verb ing de olur, to da olur. Hiçbir sıkıntı yok o noktada. Tamam. Şimdi hemen bakalım gramer noktalarımıza. Burada birincisi to test. Mekmak için anlamında ne yapıyor? Amaç bildiriyor. Mekmak için to verb devam etti. Whether ifadem ıpmadığı anlamında işte verip vermeyeceğini test etmek için manasında bir noun clause olarak dikkat kullanıldı. Yine burada bakın verb ing şeklinde chilling'imiz var. Chilling ifadem verb ing ne yapmış? Özne konumunda bir fiilimsi olmuş. Yani bir gerund olmuş burada. Özne konumunda gelmiş. Chilling yapma, soğutma, soğutmak gibi ne yapıyoruz burayı? Çeviriyoruz. Devam ettim. Devam ettiğimde şurada bir ifade görüyorum. Using ifadem kullanarak gibi, başına her ne kadar da by koymasak da çevirimi burada kullanarak şeklinde yaptım. Yine burada a procedure which is called, which is called, yani burada bir ne var? Adjective clause reduction olduğunu görüyorum. Devam ettim, baktım to intervene ifadesi yine mekmak için anlamında kullanılmış. Müdahale etmek için, aksi takdirde fatal trauma olacak şeylere müdahale etmek için, yani ölümcül olmaması için böyle bir müdahaleyi ne yapıyormuşum? Yapıyormuşum diyebiliriz. Şimdi dostlar kelimelerime bakıyorum. İlk kelimem chill kelimesi. Hemen şuraları da bir temizleyeyim. Temizliğimizi yapalım.
İlk kelimem chill kelimesi. Chill kelimesi soğutmak manasına gelen bir kelime. Soğutmaya aşağıda bir sinonim yazalım bakalım. Sen, yani sinonim yazmayalım. Related word yazmaya çalışalım. İlişkili kelimeler. Cool değil mi? Yani e, chill yapmak bir şeyi cooling gibi, cool yapmak gibi düşünebiliriz. Mesela soğuk manasında cold'u düşünebiliriz. Bravo. Related kelime olarak frozen, yani donma manasında froze, frozen'ı düşünebiliriz. Ya da shiver var. Shiver. Shiver böyle titremek, ürpermek manasına geliyor. Shiver. Shiver'ı burada ne yapabiliriz? Kullanabiliriz ya da shivering diyebiliriz. Titreme, ürperme manasında. Ice falan var ama bunlara da çok ihtiyaç burada yok. Devam ettim. İkinci kelimem suspend kelimesi. Suspend kelimesinin anlamı askıya almak, bekletmek manasına geliyor suspend. Askıya almak, bekletmek. Askıya almak, bekletmeye related kelime yazacak olursak neleri yazarız? Yani ilişkili kelime, askıya almakla manalı. Suspend yapıyoruz, bir şeyden uzak duruyoruz. Hold diyebiliriz, bravo. Askıya almak. Call off diyebiliriz. O iptal etmek biraz daha. Call off biraz daha iptal etmek diyelim. Postpone diyelim. Postpone, ertelemek. Delay diyelim. Delay. Delay yazabiliriz. Başka düşünüyorum. Mesela bir şeyi dondurmak, bekletmek manasında freeze diyelim. Durdurmak manasında o an için halt diyelim. Halt. Yine durdurmak manasında cease diyelim. Stop manasında ceasefire, ateşkes anlamına geliyor. Cease de durdurmak manasına gelen bir kelime. Başka var mı diye düşünüyorum. Uzak durmak manası da var ama tam bir buraya şey yapmayayım. Buralara girmeyeyim. Biraz daha böyle komplike hale getirmeyeyim. Suspend burada bu anlama geldi. Üçüncü kelimem animation kelimesi. Animasyon. Animation, animasyon anlamına gelen bir kelime. Aynı zamanda animation'ın animate kelimemiz var, verb'ümüz. Canlılık manası var. Canlılık, bir şeyin canlı olması. Yani mesela işte bir obje animate yapıyorsan ona bir canlı insan şeyi veriyorsun. Ee, özellikleri katmaya çalışıyorsun anlamına geliyor. Animation kelimesiyle neleri yazabiliriz bakayım. Bakalım bakalım bakalım. Animation kelimesiyle evet biraz önce hinder'lar vesaireler gelmiş, oralara geçtik. Illustrate, animation, hani tamam ilişkili diye yazayım. Illustrate kelimesi resimlerle vesairelerle göstermek manasına geliyor. Comic yazalım. Cartoon yazalım değil mi? Cartoon, karikatür, komik. Comic book mesela işte çizgi roman, çizgi hikaye şeklinde yazabiliriz bunları da. Bir sonraki kelimem intervene kelimesi. Intervene. Sıklıkla in ile kullanılıyor. Hem transitive hem intransitive bir kelime. Yani hem geçişli hem geçişsiz. Genel olarak geçişsiz olarak kullanılan. Geçişsiz demek şu demek. Devamına genellikle nesne istemez. Nesneden yoksun olarak karşımıza çıktığı çok fazla durum vardır.
Olayın içine girmek. Yani olayın içine giriyorsun. Ne oluyor orada? Geçişli bir işe, ifadeye gerek kalmıyor. Geçişli, geçişsiz olan ne var mesela? Uyumak fiili. Uyuma eylemi nesne isteyen bir ifade değil. Ama okumak eylemi nesne isteyen bir eylemi, ne kitap okumak şeklinde. Tamam. Şimdi sinonimler yazıldı bir tane. Interrupt kelimesi bölmek, araya girmek manasına geliyor. Kesinlikle doğru. Genelde interrupt üzerinden gitmişiz. Başka ne olabilir diye düşünüyorum. Burada intervene kavgaya karışmak anlamında get involved with diyebiliriz. Get involved with yani bir şeye müdahil olmak manasına geliyor. Bravo. Intervene negatif anlamda kullanılıyor. Kesinlikle güzel. Separate kelimesini genel olarak şöyle ele alacağız. Ayırmak manasına gelen bir kelime dostlar. Ayırmak manasına gelen bir kelime. Biraz daha farklı olduğunu ne yapabiliriz? Separate kelimesinin söyleyebiliriz. Separate'in pek manası burada yok. Araya girmek manasında yine step in ya da cut in, bölmek manasında bunları da ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Başka da bir kelime var mı burada? Son bir kelimemiz var. Fatal kelimemiz. Fatal'ın anlamı neydi? Fatal bilen var mı fatal'ın anlamını? Yaz bakalım anlamını biliyorsan fatal. Ölümcül anlamına geliyor. Neler yazabiliriz buna sinonim olarak? Deadly yazabiliriz. Mortal, related word, sinonim değil de related word olarak e, mortal yazabiliriz. Lethal yazabiliriz. Hatırlarsanız şey vardı, bir tane film vardı Lethal Weapon diye. Lethal Weapon e, şey aa, ölümcül, ölüm silahı mı, ölümcül silah adında mı, böyle bir filmi, böyle bir şeyi ben hatırlıyorum. Çok eski bir film olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Bunun e, family ağacında ne var derseniz, bunun family ağacında ne var derseniz fatality ifadesi, fatality ölümlülük gibi bir ifade. Bunun sinonimi olarak karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir dostlar. Geldim bir sonraki cümleye. Uzun bir ilk cümle çevirisi oldu. Bir de rengi değiştireyim, farklı renk gideyim. Şimdi çok basit bir ana fiil ifademiz gelmiş. May seem şeklinde görünebilir anlamında gelmiş hemen başta. O yüzden burada hani ana fiili size aratmanın anlamı yok. Önceye döndüm. Hong Kong görülebilir. Gibi görülebilir. Ne gibi görülebilir? An unlikely place for a revolution. Bir devrim için pek böyle olası olmayan bir yer gibi görülebilir. Bir yer gibi görülebilir. In this boşluk relatively severely affluent and privileged city. Bu affluent, zengin ve özel, privilege ayrımcılığı olan ayrıcalıklı şehir diyoruz. Burada acaba hemen geliyor polumuz. Relatively mi yoksa severely mi? Relatively seçenler A'ya gidecekler. Severely seçenler ise B'ye gidecekler. Genel olarak yine doğru cevap geliyor. Relatively kelimemiz burada, evet, doğru cevap olacak relatively kelimemiz. Ne diyecek? Relatively affluent. Kıyaslamalı, göreceli olarak diğer yerlere bakacak olursak diyorum relatively. Göreceli olarak, kıyaslamalar olarak zengin ve ayrıcalıklı bir şey bu şehirde.
Young people, gençler, dikkat, ikinci cümlemin fiili geldi. Might be expected bir pasif yapı, beklenilebilir. Ne olması beklenebilir? To be more concerned, daha endişeli ya da ilgili olmaları beklenilebilir. Ne ile? With making money'den, para kazanma ile. Neyden? With protesting in the streets. Sokaklarda protesto etmekten şeklinde bir ifade var. Hmm, gençler concerned with making money ile concerned dermiş. Daha çok protesto yapmaktansa sokaklarda. Şimdi geldim. So that mi yet mi diyorum. Hem size göndereyim. So that'çiler Adana'yı seçsinler, biri seçsinler. Yetçiler ikiyi seçsinler. Bakalım nereden gittik? So that'sın diye anlamına geliyor. Yet ise ama manasına gelen bir kelime. Şimdi yet'te gitmişiz. Bakalım. Day after day, günden güne, demonstrators in Hong Kong. Hong Kong'daki göstericiler, demonstratorlar, risk injury and death. Sakatlık ve ölüm riskine atarlar kendilerini. Confronting security forces, güvenlik güçleriyle karşı karşıya gelerek. Backed by, dikkat, ne yapılan? Desteklenen güvenlik güçleriyle. Hangi, kimden desteklenen? By the massive power of the Chinese government, Çin hükümetinin devasa gücüyle, gücünden desteklenen güvenlik güçleriyle yüzleşerek ne yaparlar? Sakatlık ve ölüm riskine, ölüm ris-, ölüme riske edebilirler. Böyle riskler yaşayabilirler şeklinde bir ifademizi kullanıyoruz. İfadeler anlaşılır ama hemen ben öncelikle gramer bağlamında gireyim. Şimdi burada like ifadesi benzetme manasında kullanılmış. May seem, yani Hong Kong'la şurada bir benzerme yapmış. Bir Hong Kong'u bir şeye benzetmiş. Böyle bir şey olabilir gibi bir ifade olmuş. Devam ettiğimizde burada might be expected şeklinde pasif bir yapı kullanılmış. Be verb üçlerimizin pasif, ol-, pasif olduğunu görüyoruz. Concern with çok genel bir yapıdır. Çok genellikle kullanılır. Concern over da var. Bir şeyle ilgili endişe duymak manasında. Böyle bir durumumuz da var. Burada than ifadesi şöyle yapmış. Protesto etmekten daha çok para kazanmayla ilgililermiş. Sonrasında bakın dikkat. Yet day after day, tamam bunu yapmaya çalışıyorlar ama ne yapıyorlar bunu yaparlarken? Riske atıyorlar kendilerini. Ama dememin sebebi de burada yet dememin sebebi de bu olmuş oluyor. Devam ettim, yine confronting ifademiz gizli bir by var gibi erek arak şeklinde çevirdim. Devamı önemli. Security forces. Dikkat. İsmimiz security forces, noun'umuz. Devamında ne geldi? Verb üç geldi. Backed, desteklenen. Yani burada aslında bir adjective clause kısaltmaya tanıklık ediyorum. Ne diyor burada? Security forces which Bakalım hemen bu ifadelerde ne? Present bir yapıda giden bir ifade. Which are security forces which are backed by, which have been backed by ya da which are backed by şeklinde bir ifadem var. Adjective clause kısaltmayla burada karşı karşıya kalmışız. Şimdi dostlar gelelim kelimelerimize. İlk kelimemiz ne diye hemen bakıyorum. Ben burada kelimelerimi buraya yazıyorum. Kendime notlarımı alıyorum. Öncesinde hangi kelimeden konuşacağım? Revolution kelimemiz ilk kelimemiz. Revolution ilk kelimemiz. Hemen şurada altını çizelim. Revolution'a related word ne yazabiliriz? İlişkili kelime, revolution'la ilişkili olan kelimelerimiz neler? Hemen gelsin bakalım. Var mı aklınıza gelen? Drastic change yazayım mesela ben, değil mi? Drastic change. Alteration yazabilir miyiz mesela? Alteration. Değişiklik, hani revolution bir değişikliği getiriyor ya. Change gibi düşünebiliriz. Revolution, ha yani eh diyelim. Innovation. Innovation yenilik ya. Bu genelde teknolojideki inovasyon ama burada da revolution'da evet bir daha büyük çapta bir dönüm var. French Revolution gibi, Fransız devrimi gibi karşımıza çıkıyor dostlar. Şimdi hemen ikinci kelimeme geldim. Relatively kelimesi. Relatively kelimesi kıyaslamalı olarak ya da göreceli olarak manasına geliyor. Bravo, bir kişi reform yazmış. Tabii ki reform and revolution iki farklı olgu ama birbirlerine yakın manada related word olarak kesinlikle yazabiliriz. Relatively'ye ise sinonim yazmamızı istiyorum. Ve ilkini ben yazıyorum. Somewhat yazıyorum. Somewhat. Başka ne var? Başka ne var? Yok, take and give e işte öyle aşağı yukarı belki olabilir. Tam böyle yüzde yüz demeyeyim ama olabilir. Sorun yok. Başka ne yazabiliriz? To a certain degree. Belli bir ölçüde yazabiliriz. To a certain degree yazabiliriz. Başka yazabilir miyiz? Hemen gelsin bakalım. To a certain comparative ile alakalı ne yazabiliriz? Comparatively. Comparatively. Kıyaslamalı olarak karşımıza çıkan ayrı bir sinonim olarak karşımıza çıkmış dostlar. Şimdi bir sonraki kelimemiz severely kelimesi. Çok önemli bir kelime yine severely kelimesi. Severely'yi karıştırmamamız gereken kelimeler var. Mesela significantly grubuyla karıştırmamamız lazım. Severely kelimesi de ciddi manada anlamına gelir. Significantly de ciddi ölçüde, ciddi manada anlamına gelir. Ama ikisi arasındaki fark şudur. Severely eksi bir ifadedir. Significantly ise artı bir olgudur. Severely ifadesi genel olarak devamında damage gibi, harm gibi, injure gibi negatif kelimeleri alır ve bunlara daha bir böyle ölçüyü büyüterek bir şey katar. Significantly ise significant change gibi ciddi bir değişim şeklinde karşımıza çıkar. Şimdi güzel bir sinonim gelmiş severely için. Bir tanesi seriously kesinlikle. Bir tanesi harshly, bravo, harshly, critically.
Hadi yazalım bunu. Critically, yani eh işte ama fena da değil, kötü de olmadığını ne yapabilirim burada? Söyleyebilirim. Bundan sonra badly kelimemiz var. Badly ya da gravely kelimemiz var. Gravely. Her ikisi de bunların da buraya ne yapabilir? Oturabilir. Significantly'ye sinonim yazacak olur isek significantly, considerably, dramatically, dramatically, importantly change diye bir şey olmaz. Demek ki tam olmuyor. yüzde yüz değil. Importantly önemli bir şekilde ama tam karşılığı değil. Kimdi bu gruptan da belki giren olmuştur. E Y D S'de significantly maalesef ya da profoundly'yi e, kaçıran arkadaşlar oluyor. Çok genellikle change gibi ifadelerle gelir. Significantly increase, ciddi manada arttı. Dramatically increase, ciddi manada arttı. Profoundly yazalım burada. Derin ölçüde, ciddi manada şeklinde an, anlamımıza geliyor. Ya da markedly, kayda değer bir şekilde yine burada yazılabilecek kelimelerimden bir tanesi dostlar. Bravo. Çok güzel bir kelime yakaladı. Drastically. Vedat hocam çok muhteşem. Yine hem Vedat hem Mustafa hocam substantially demiş. Substantially. Substantially ciddi manada genellikle bol ölçüde manasına gelir. Tam manası bol ölçüdedir. Tam manası bol ölçüde. Şimdi başka kelimem var mı diye baktım. Privilege kelimemiz var. Privilege. Privilege'in manası biraz önce söyledim. Ne dedik privilege'a? Affluent zengindi. Affluent zengin. Privilege'a ne diyelim? V I P, bravo. Ayrıcalıklı, V I P gibi, imtiyazlı gibi düşünebiliriz. Yani bir şeye hakkı olan diyelim. Right diyelim. Ya da işte advantage gibi, hani e, avantajı olma, exclusive diyebiliriz. Exclusive olması mesela bu arabalarda çok fazla kullanılır ya da bir şey exclusive olması e, az sayıda üretilip belli bir e, kişiye hizmet ediyor olması, belli bir gruba e, tasarlanmış olması onu exclusive yapan etkenlerden bir tanesidir dostlar. Şimdi diğer önemli kelimem neredeydi? Hemen baktım. Confront kelimesi. Dikkat. Çok önemli bir kelime. Confront, yüzleşmek. Birisiyle confront yapıyorsan belli ki hostile, yani düşmanca bir şekilde yüzleşiyorsun. Dikkat. Yaz sinonim. Sinonimin bir tanesi F ile başlıyor, bir tanesi E ile başlıyor. Bravo. Face to. Face to. Harika. E ile başlayan neydi dostlar? E ile başlayan. E ile başlayan. Encounter yazalım mı? Encounter. Encounter yazalım. Ya da confront yapıyorsan birisini ne yapıyorsun? Challenge yapıyorsun. Yani bir şeye davet ediyorsun. Gel bakalım hadi. Yani Boyumuzun ölçüsünü alalım. Gel beraber bir yüzleşelim, bu sorunu çözelim. Challenge yapıyorsun. Gel bakalım ortaya. Davet ediyorsun. Confront da o kişiyle yüzleşme manasına gelen bir ifade olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki kelimem back kelimesi. Back kelimesi, bakın dikkat, sırt ya da arka anlamında kullanılmamış burada. Back yapmak, back up, desteklemek manasında kullanılmış. Bravo diyorum. Support kelimesi ile burada rahatlıkla eşleşebilecek bir kelime olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim dostlar. Evet, geldi şimdi. Hadi bakalım, ilk pollumuz geliyor. Hemen gönderiyorum. İlk böyle pollumuz. Burada sizden istediğimiz ne? Hemen bakalım, intervene kelimesinin eş anlamlarını seçmenizi istiyoruz. Intervene kelimesinin eş anlamlarını seçmenizi istiyoruz. Hadi bakalım, birden fazla olabilir ona göre. Hadi bakalım. Hatta birden fazla. Hatta hepsi belki. Belki de hepsi değil. Intervene ne yapmaktı? Araya girmek, müdahale etmek. Araya girmek, intervene yapmak. Şimdi vallahi karışık karışık seçmişsiniz. Yani en fazla seçilen ne olmuş? Step in olmuş. Step in. Diğerleri birazcık az seçilmiş ama şöyle ee, burada mediate kelimesi de ara buluculuk yapmak, araya girmek manasında yine yakın bir anlam olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Birisi bu. Diğerini de step in şeklinde, intervene'i step in şeklinde ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Yine bu da sorunsuz bir şekilde ne yapıyor? Karşımıza çıkmış oluyor. İkisini seçmemiz gerekiyordu. Çoğu kişi sadece step in'de kalmış.